Evcil hayvanlarla vakit geçirmek stresi azaltabilir, tansiyonu düşürebilir ve hatta ruh halinizi iyileştirebilir. Köpeğinizi okşamanın sizi anında nasıl sakinleştirdiğini fark ettiniz mi? Bunun nedeni sevgi hormonu olan oksitosin salgılamasıdır. Ama durun, dahası var. Evcil hayvanlarla düzenli etkileşim, bilişsel işlevlerinizi geliştirebilir ve yaşlandıkça hafıza kaybı riskini azaltabilir. Ayrıca sizi aktif ve meşgul tutarlar. Bu da zihinsel uyarım için harikadır. Yani bir dahaki sefere kediniz kucağınıza kıvrıldığında veya köpeğiniz yürüyüşe çıkmak için yalvardığında sadece sevimli olmadıklarını, aynı zamanda beyninizi keskin tuttuklarını unutmayın. Biraz pati pozitifliğin hayatınızı nasıl aydınlatabileceği inanılmaz değil mi? O halde evcil hayvanınıza bugün fazladan bir ödül verin. Beyniniz için harikalar yaratıyorlar. İzlediğiniz için teşekkür.